Evet, umarım herkesin keyfi yerindedir. Beni soracak olursanız böyle bir iyiyim. Neyse. Bir gün böyle hava soğuk, evde oturuyorum. Bir şeyler izliyorum. Ondan sonra tak diye bir mesaj geldi. YouTube işte bir arkadaş, bir takipçi arkadaş, takip ediyor mu bilmiyorum. Neyse, bir yorum yazmış. Böyle bayağı da uzun bir yorum yazmış. Dikkatimi çekti. Ondan sonra okudum. Şöyle kısaca bir özetini geçeceğim. Arkadaş dedi ki, yazmış. Dedi senin turbo dedi o bozuk olacağını sanmıyorum dedi. Bu dedi muhtemelen başka bir şeydir dedi. Hatta söylediği yazdı. Neydi? Airflow meter, yani Almancası Luftmengenmesser bozuk olabilir dedi. Ona bir baktır gibisinden. Ben de böyle bir dan bir şüphelendim böyle, acaba olabilir mi? Ben böyle gecenin bir yarısı da böyle düşünüyorum işte, arabaya gitsem o parçayı bulsam bir ne bileyim bir şeyler yapsam falan. Sonra gerçekten çıktım yağmurun altında aracın yanına gittim. O zaman da tamirhanedeydi. Neyse, o tamirhane neden çektiğimi de daha sonra anlatacağım. Orada işte bulabildiğim kadar o fişi falan çektim, taktım, söktüm. Gördüğüm ne kadar fiş varsa hepsini söküp takıyorum sürekli böyle. Ondan sonra araca oturdum, çalıştırdım. Yine aynı şekilde çalıştı. Değişen bir şey olmadı. Daha sonrasında tekrar eve gittim. Ondan sonra biraz internette de araştırdım. Baktım. Dedim acaba dedim arabayı dedim kımıldatabilir miyim bu halde? Herhangi bir bu sorun varken kımıldatabilir miyim? Bir yere getirebilir miyim? Araştırdım, baktım bir sakıncası olacağını olmayacağını yazanlar da çok olunca böyle çoğunluğu tabii ki aldı beni. Ondan sonra bir gün sonra aldım aracı oradan, o tamirhaneden başka bir yere gittim. Bir e, tanıdık bir arkadaşın yanına gittim. Kendisi bilgisayara bağladı. Şimdi tamirhanedeki adamlar neden bilgisayara bağlamadı dersiniz. O kadar dememe rağmen bilgisayara bir takıp da ne kadar hata var falan şöyle bilgisayarda bakacakları yere kafasından dört bin iki yüz kırk iki euroluk bir hesap çıkarıyorlar. Yani yersen misali. Ben de tabii ki yaptırmayacağım kesinlikle. Aracı da oradan aldım. Neyse. Arkadaş bilgisayara taktı, baktı. iki parça çıktı. Bir tanesi işte airflow meter, yani Luftmengenmesser veyahut da Luftmassenmesser. İkisi ayrı mı oluyor, aynı şey mi oluyor bilmiyorum. Bir de A G R ventil, yani Türkçesi ne oluyor bilmiyorum. Böyle bir parça böyle, yani böyle yukarı böyle inip çıkan bir parçaymış böyle. Sonra bir ne bileyim işte pislikten dolayı tıkanıyormuş, arada çalışıyor, çalışmıyor bir duruma geliyor vesaire. Neyse. Tabii şimdi arkadaş bilgisayara takınca böyle hataları görünce, fakat arkadaş diyor ki turbo bozuk değil yani duyuyoruz diyor, çalışıyor araç, normal çalışıyor diyor. Ya bir rahatlık, bir rahatlık geldi. Allah dedim süper ya, harika dedim yani bu büyük zahmetle uzun tamir işinden kurtulacağım vesaire düşünceler oldu. Sonra internette de araştırdım işte hani bir de şey demişti bana, enjektör de olabilir dedi. Hani bir tıkanı da olabilir dedi. Bazen dedi bir böyle bir tekleme falan yapıyor dedi. Duyuluyordu zaten. Ama motor ısındıktan sonra aslında yapmıyor. Yani normal saat gibi çalışıyor. Sadece biraz daha sanki sesli çalışıyormuş gibi geliyor bana. Ya da bana öyle geliyor, bilmiyorum. Neyse gittim bir yerden enjektör temizleyici buldum. Şöyle on yedi doksana böyle bir küçük böyle bir tüp böyle. Böyle kola kutusu kadar. Depoya atıyorsun. Yani mazot deposuna atıyorsun. Tabii minimum on litre depoda mazot olması gerekiyor. En fazla yetmiş beş olması gerekiyormuş. Ve iki bin kilometrelik bir benzini varmış. Her neyse mazot aldım. Tüpü de attım içine. Tankı doldurdum. Ondan sonra çalıştırdım, çalıştırdım. Bayağı bir çalıştırdım. Ondan sonra bu duman atım olayı falan e, neredeyse yok oldu. Hiç duman falan atmıyor şu anda.
Yani o da büyük bir rahatlık verdi. Araba tabii ki ısındıktan sonra böyle normal çalışıyor, rahat çalışıyor. Bakalım inşallah şu parçayı sipariş verdik. İnşallah yakın zamanda gelecek. Yarın da bir arkadaşın yanına gideceğim. Orada şöyle göstereyim. Bayağı bir parça aldım yani. Bayağı bir şeyler aldım şöyle. Yağ filtresi aldım. Gittim yağın en kralını aldım. En pahalısını aldım. altı litrelik şöyle Castrol'dan neymiş bu? beş V otuz C üç arabaya uygun motor yağı. doksan euro para verdim ben buna. Filtre aldım. Sonra bir de böyle şimdi yağ değiştirmeden önce yağın işte motorun içine döküyorsun bunu. Böyle temizliyormuş içini böyle gıcır gıcır. Kutunun içerisinde böyle milyarlarca temizlik görevlisi var. İçeri her yeri böyle bezden temizliyor. <laughs> İnşallah bunları da temizledikten sonra güzel bir yağ değişimi yapacağız. Ondan sonra da inşallah parçaları değiştirdikten sonra inşallah normalleşir diyorum artık. Yani arkadaşlar bir an evvel yollara çıkmak istiyorum. Gezmek istiyorum. Yani dolaşmak istiyorum. O yüzden araca yani evime ihtiyacım var. Daha bitireceğim, yapacağım. Bin tane işim var arkadaş. Bayağı bir işim var. Yani inşallah olur ya gerçekten. Vallahi bir heyecan oluyor bende şimdi. Üç gündür zaten araçla geziyorum. Böyle çalıştırır çalıştırmaz hemen gitmiyor. Biraz ısıtıyorum. Şimdi bir iki dakika normal çalışıyor. Ondan sonra tekrar yola çıkıp sonra aracı kullanıyorum. Herhangi bir sorun yaşamıyorum. Şimdilik maşallah çok şükür her şey yolunda. Ve buradan da o yorum yazan arkadaşı canı gönülden teşekkür ediyorum. En azından büyük bir cesaret oldu benim için de. Bilmiyorum arkadaş, bu işleri anlamıyorum. Hani ben İşte motordan böyle bir sorun olduğu zaman ben direkt panikledim. Aman arabacı, aracı kımıldatmayayım, işte bir şey bozulmasın böyle. Panikledim çünkü elimde bir bu var, başka bir şey yok. O yüzden gözüm gibi bakmam <laughs> gerekiyor. Artık ne hatam vardır bu hale getirdim aracı da bilmiyorum yani. Yani tekrar aracı alıyorum şimdi, sağa sola gidiyorum. Tamam büyük bir geziye falan daha çıkamıyorum. Çünkü bu bütün problemler bir ortadan kalksın, her şey bir yoluna girsin. Şu yağ değişsin, bilmem ne olsun, işte parçalar değişsin. Ben bir rahatlayayım, sonra tekrar bir bilgisayara takalım bakalım. Hata halen daha var mı yok mu? Neyin nesi, ne olacak? Tamirhanede görüşürüz. Tamirhanede arkadaşın yanına doğru yağ değiştirmek için yola koyulduk. Hadi bakayım. Sabah erkenden soğuk çalıştırdığımda yine hafif böyle bir titreme yaptı. Şöyle iki dakika falan çalıştırınca tekrar normalleşti. Hatta şu anlara bak şöyle bin altı yüz bin yedi yüz devirlerde hafif bir titriyor. Onu atlattığı zaman normalleşiyor. Tuhaf bir duygu. Şey, tuhaf bir durum. Lan bir anda kafana gelmesin.
Yani
Ha, damlıyor mu?
yanında en azından damladığı yeri gördüm. Bu da değil. Lan. Noch eins größer. Filtre aldın değil mi?
Hı hı.
Bakayım nasıl filtre? yirmi iki. Lan yanlış.
Peki bu. Ne?
Yanlış.
Yanlış mı?
Ha.
Bu nasıl bir iş ya?
Bende o yok ondan ha.
Kafa kağıdını veriyorsun. Ona göre spesyaliste gidiyorsun. Yine mi yanlış veriyor?
Ha, hier das ist Filtre.
Ha, was für ein Pech ya. Abi hiç şansım yok lan bu arabada benim.
Ama öyle schon dreckig.
Ama Ölfilterden hepsi çıkmıyor mu, wenn der schon unten ist?
So ein Dreck.
Ölfilter ist am Arsch. Durchmesser ein.
Ein bisschen kleiner, oder?
Alles gleich.
Gleich.
Hm.
Als ob.
Ja, die haben ja das gleiche.
Hiç de şansın yokmuş bakalım.
Mercedes.
Bayağı <laughs> şanslısın.
Länge hast du? Der ist länger.
Ein bisschen länger. Olur mu? Warte, haben wir noch andere?
Olmasa bunu yıkayacağım mı? Bremsreiniger.
Kağıdına göre veriyorsun, yanlış filtre veriyor yani.
Olabilir. Versiyon farklı olabilir mi?
Ama kağıdı veriyorum hani.
Ülkeden ülkeye, hangi ülkede e, şey yapıldıysa ona göre versiyonları değişiyor.
O zaman arabanın kafa kağıdı ne işe yarıyor abi?
Ya yarıyor ama gene de hep.
E, yaramadı işte bak.
Benim achtziger Jahre habe ich so gearbeitet.
Achtziger Jahre mi?
Ya.
Wie, was meinst du? Türkiye'de mi? Nerede?
Yok yani böyle arabanın altında.
Şey, Hebebünü yokken.
Ya küçüktüm diye hep beni sokarlardı arabanın altına.
<laughs> Oh. Öyle bir koku var değil mi sanki?
Hmm. İlaç gibi bir şey kokuyor.
Attığım ilaç mı kokuyor yoksa?
Ya. Ama öyle yanmış lan. Simsiyah.
Üf, o ne koktu böyle?
Mhm. Kinder. Na gut. Keine Späne.
C dreinin bir anlamı var ama. Desin belirli bir katkı madde var yağın içinde.
Der Winkel ist voll schlimm, von dem du rausziehst.
Şimdi yağ değişti. Tekrardan şu anda bilgisayar açılsın, bir şey yapacağız. Hata okuması yapacağız şu anda. Bakalım ne gösterecek.
Echtzeitmessung, Einspritze.
Evet, aracın yağı değişti. Maalesef e, filtreyi yanlış verdiler. E, sağ olsun arkadaş filtreyi güzelce temizledi. Yani temizlendi derken öyle tam ki yeni olmuyor da işte böyle e, tinerle falan temizlendi. Filtrenin içine de baktı. Herhangi böyle bir işte böyle kıymık falan var mı? O, çok şükür onlara bir şey olmadı. Yalnız yağ bayağı bir eskimişti. Yağ temizlendi. Şimdi motor hafif az daha böyle sanki biraz daha sessiz çalışıyor gibi geldi bana. Bilmiyorum, tam emin değilim. Sonra bilgisayara takıldı. Ondan sonra e, enjektörler test edildi. Dördü de. E, işte olması gereken değerle e, enjektörlerin verdiği değer arasında çok minimal bir fark varmış. Yani e, herhangi bir sorun yok. Bir tane P sıfır üç yüz kırk adlı bir hata çıktı.
Onun da tam olarak ne olduğunu bilmediğimiz için şimdi artık önümüzdeki günlerde bir Citroen yetkili servise gidip o artık bir ustanın bir tanesine soracağım. Yani bu neyin nesidir, hangi parça vesaire, onu bir öğrenmem gerekiyor. İnşallah bu bütün her şeyden sonra sorunlar tamamen ortadan kalkar. Şu anda aracı normal kullanıyorum. Herhangi bir beyaz duman atmıyor. Bir sıkıntı yok. Umarım diğer işte hata da bulunur. Parçalar değişir. Yani araba şöyle komple bir bitsin de ben de bir yollara çıkayım. Ben tek derdim şu. E, bu aralar başka bir derdim yok çok şükür. Tanka da bir tane e, katkı maddesi atmıştım. Hani enjektörleri temizlesin falan diye. Bilmiyorum, belki bir tane daha atmam lazım. Belki iki üç tane daha atmam lazım. İşe yarar mı yaramaz mı hiçbir fikrim yok açıkçası. Ya böyle işte bazen kafamda ne, ne varsa atayım içine. Böyle aspirin dahil, şurup murup ne varsa atayım tanka. Düzelsin oğlum ya, canım benim ya. Üzülüyorum ben buna vallahi, geziyorduk ne güzel beraber. <laughs> Video burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İnşallah daha iyi bir bir videoyla belki yollarda görüşürüz. Bilmiyorum, bakacağız artık duruma göre. Görüşürüz.